Beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Hearts of Iron dört bölümüyle serimize, Milliyetçi İspanya serimize devam ediyoruz. Bugün ee, büyük bir ihtimalle savaşın başlangıcı olacak bizim için. Evet, kasıyor. Ee, videoya girdiğim için. Ee, şimdi bu bölümde neler yapacağız? Bu bölümde öncelikle e, oyuna Türkçe yamayı geri açtım. Önceden yapmıyordum. Ancak artık açacağım. E, Türkçe yamayla oynamaya devam edeceğiz. Serilerimizi de öyle yapacağız. Onun dışında yapabileceğimiz e, <laughs> birkaç şey daha var. Modları düşünüyorum şu anda ama emin değilim. Hani mod gider mi serileri falan diye. Bu arada üç tane şeyimiz var. Fabrikamız var. <clears throat> Fighter'a ikisini de topçuya vereceğim bunların. Gerçi e, eksiye girmektense biraz şuradan eksiye devam edebilirim. Şimdi bekleyeceğiz biraz daha. Büyük bir ihtimalle savaş bu yıl içinde çıkacaktır. Ya da önümüzdeki yıl bazen çünkü erken savaş çıkabiliyor. İtalya falan bazen erken girebiliyor çünkü devletlere. Onun dışında araştırma e, slotlarımızdan Şubat'tayız. Bunu alacağız ondan sonraki gün. Şey, e, bundan sonraki araştırmadan sonra. Evet, elli bir fabrikamız da var artık. elli üç fabrikamız var artık. E, İspanya genellikle bu oyunda zevkli bir devlet. Biraz pasif kalıyorsunuz. Onun dışında gayet zevkli ve e, oynanılabilir bir devlet. İç savaşını atlattıktan sonra e, şey kendinizi kasmanıza bile gerek yok. Yani isterseniz savaşa girmeyip direkt yani ülkeyi kasabilirsiniz. Ya o yüzden öğrenin, e, bir bu oyunu öğrenmek için bence en ideal devlet İspanya. Çünkü bir saniye ne alabiliriz buradan? Endüstriyel şirket değil de e, motorize piyade ekipmanları tasarımcısı alabilirim. Ya da tank tasarımcısı alabilirim ya da hafif uçak tasarımcısı alabiliriz abi. Daha işimize yarar. Evet, ne diyordum? Ee, İspanya bence o yüzden çok daha rahat bir devlet. Ya da şey diyorsanız ya ben abi hiç e, kasmayacağım. Yani şey kasmak istiyorum ama hani böyle Almanya'ya karşı olmak istiyorum özellikle diyorsanız da, yani nasıl diyeyim, direkt ikinci Dünya Savaşı'nı yaşamak istiyorsanız da ilk başta İngiltere daha kolay olacaktır. Yani biraz fazla toprak şeyi var. Ama zaten savaşacağınız devletler belli. Ben bir yerden sonra Japonya'ya karşı savaşabiliyorsunuz. Onun dışında yapmanız gereken tek şey abi İtalya'nın şuradaki sınırlarını tutmak. Ve e, yani çıkarma atmayı bilmek. Onun dışında çok da bir zorluğu yok. Çıkarma atmak da bu oyunun en kolay yanlarından biri zaten. Orada ben bir F P S'i kıssam nasıl olacak çok merak ediyorum. Mesela üç F P S şey üç x'te oynasak dört x'te gene pek bir şey değişmiyor. Peki sıkıntı değil ya.
Şu anda üç yüz on beş binlik bir e, askeri gücümüz var. yüz binde serbest insan gücümüz var. Bu arada oyun Türkçe yaması bayağı güzel. Yeni link bu da bu arada bu. Bazı şeyleri yani modları kapsamıyor gerçi de yani hiçbir e, modu kapsamaz zaten şeyler. Bazı e, belli başlı modlar hariç. <clears throat> Onun dışında gayet güzel yani çeviri. Sadece Fransa bir iki Ocak Odak Ocak aa bunları da çevirmişler, çok güzel. Bunlar önceden değil yoktu bu arada. Sadece birkaç tanesi şey değil. Türkçe'ye çevrilmemiş. Gerçi bunlar çevrilmemişler. Neyse. Ya bazıları çevrilmemiş ama o çok da sıkıntı değil yani. Zaten e, gösteriyor ne, ne olup ne olmadığını onu. Bu arada uçaklarımızı biz bir çekelim şeye, Madrid'e. Abi sen de gel. yirmi iki uçak üretiyoruz yani az ya. yirmi, yirmi iki uçak az yani. Bayağı bir az. Macaristan'ın bile büyük bir ihtimalle bizden daha fazla uçağı var. Evet. Romanya'nın da. Türkiye'nin bile bizden fazla uçağı olma ihtimali var bu arada. Şimdi ee, bir dakika. Ulusal odaktan ne alabiliyoruz şu anda? İkinci araştırma yuvasını alalım. Onun dışında orduya ne verebiliyoruz? Düşman hava desteği verebiliyoruz. E, tarama gemi saldırısı verebiliyoruz. Ve filo. Hmm. Şu ikisini alabiliriz ya. Yani daha diğerine göre daha çok işimize yarar. Ya İspanya ile şahsen kara birliklerini daha çok güçlendirmek isterdim ama güçlendirilemiyor. Ya kara birlikleri İspanya için kritik diğer e, birimlere karşı. dört K'da bu arada tüfek fazlalığımız var artık. otuz dokuz birim var. Bunları yavaş yavaş çeviremiyorduk, doğru. Çeviremiyorduk. Ki galiba yedi birim mi üretiyoruz? Bir dakika, bunlar ne abi? Bridge, e, bridge e, askeri şeyler. Bunları üretmeye gerek var mı peki? Bakalım bir. Üretilebilirler gerçi ya. Ya evet, e, sınır şeyleri korumak için, limanları korumak için işimize yarar. <clears throat> Ama son bir kez üretiliyor bunlar değil mi? Evet. üç birimimizde e, direkt piyadeler üretiliyor. Onun dışında pek bir sıkıntımız yok. Bir de manpower sıkıntımız var. Manpower sıkıntısını da aşarız büyük bir ihtimalle. Yani çok zor bir şey değil onu aşmak. En kötü araştırma nerede bir saniye. Ee, askeri doktrin olarak biz ne gidiyoruz? He. Buradan gidip alabilirdik gerçi şey ya. Çok da önemli değil ama. Er ya da geç zaten hallederiz onu. Bu arada böyle biraz kasma oluyor. Bu yayın, şey bu videoda e, özellikle yapacağım çünkü savaştan önceki son video olacak.
Biraz kasma var çünkü emin değilim. Hani evet kasma var ya. Büyük bir ihtimalle şeyi kapatsam, render'ı kapatsam ne olacak abi, tam işlem çözünürlüğünü. Evet ya, kasma gidiyor işte ya. Böyle oynamak daha iyi ya. Evet, bütün videolarda aynı şeyi yapmak da ayrı bir şey ama. Ya en azından evet böyle kasma gidiyor az. Evet, bayağı bir gidiyor kasma bu arada. Ee, bu arada birliklerimiz kasmış yani herhangi bir sıkıntı yaşamazlar savaşta. Yani evet azlar ama yani az çok işe yararlar. Onun dışında birliklerimiz geliyor. Ama e, manpower'ımız çok azaldı bu arada. Şunu bir kez çıkartmayalım hatta. Ki şunu da bir tamamlayalım. Şu an çıkartırsak bayağı bir sıkıntıya düşeceğiz manpower konusunda. Kaç askerimiz var? üç yüz kırk üç var. Peki. Ki şu anda üç yüz on üç var. otuz K'da şeyden gelecek. Kıyı savunması için e, ana birliklerimiz iki yüz kırk binlik bir birliğimiz var. Bu arada Fransa'nın birlik sayısı çok fazla ya. Ama Almanya savaşa gireceği için yani e, bize ayrı bir müttefik ve e, kaynak sıkıntımızı yani o hafifletecek zaten Fransa'ya saldırdığı zaman. Ve alabildiğimiz kadar toprak alacağız savaştan sonra. Şimdi odaklaşacak e, kültüre de gidebilirim buradan manpower almak için. Ki gideceğim. Normalde gitmezdim bu arada ben o şeye. Ama bilmiyorum yani gidilebilir. Güzel mi? Güzel yani. Sonuçta veriyor mu? Manpower veriyor. E, hangisi daha çok işe yarıyordu? Destek bölükleri. Hafif saldırı artı yüz yirmi beş. Hmm. Tamam. Bu daha çok işimize yarar. Herhalde. Ee, biraz fabrika sayımızı da yükseltmemiz lazım. Bu arada e, evet, Madrid'e diktik şeyimizi. Anti-air'ımızı. Şimdi eğer bir e, uçak saldırısı olursa şuradaki fabrikaları koruyabiliriz. Onun dışında inşaatta iki tane abi askeri fabrika vermiyor yani. Çok kaynak sıkıntımız var. İki tane versen yeter. Onun dışında sivil fabrikaya devam edeceğiz. En kötü zaten neyde kimden alacağız fabrikalarımızı? Savaştan sonraki süreçte alırız. Kara doktrini gidiliyor. Donanmada gidebileceğimiz bir şey yok galiba. Hava gücünde gidebileceğimiz bir şey yok. Doktrin gidilebilir. Ya zırhlılar açılabilir gerçi ya. Yani üretimimiz sıkıntı olacaktır büyük ihtimalle ama. Kaç e, şeyimiz var, çeliğimiz? on iki. Peki. Yakın hava desteği. Tamam. Bir de ne geldi bu arada en son? Şimdi motorize. E, motorize de şey yapılabilir ama hiçbir tekerlek şeyimiz yok. Bir sivil fabrikamızda yani gerçi varmış ya sivil fabrikamız. Amerika'nın bu arada durumu ne acaba? on askeri fabrikası var hala herifin.
Amerika işgal etmek kolay ya bu oyunda. Tabii kırk birin kırk bir demeyeyim de kırk üçten sonrası çok sıkıntı. kırk ikide hani hafif hafif miydi tam hatırlamıyorum. Savaş çıktıktan sonra da gelişiyor olabilir. Tam emin değilim çünkü o konuda. Şimdi biz ner-, nereden gideceğiz? Aa, submarine ağırlıklı gideceğim için buradan gideceğim. Kariyer ve savaş gemisi için de burası güzel bu arada. Ya da şurası. E, ve Philologist'in değil, Amirali alacağız. İngiltere çıkarması için. Kaç gemimiz var? Bir dakika. F iki. F iki ne? Abi tıklayamıyorum. Heh. E, o dört, otuz sekiz gemimiz var. Yani. Yani abi işe yarar. Ki çıkartmayı zaten Almanya'dan destek alıp, ya Almanya zaten buraya illa bir e, filo gönderecektir. Birkaç e, denizaltı da olsa işimize yarar. Burada üstünlüğü sağladıktan sonra zaten çıkarız. otuz sekizde ne alabiliyorum abi? Hiçbir şey alamıyorum. Top alamıyorum. Kara doktrini alamıyorum. Naval doktrini gidiyoruz. Hava gidiyoruz. Hava doktrini de alalım o zaman bir tane. Ve tabii ki biraz ekleme yapmamız lazım uçaklara. Çünkü uçağımız yok abi neredeyse. Şimdi ben gene bir tane şey üreteceğim. Konvoy. Ve bir tane top aa, veremiyor muyum? Bunu beşlememiz lazım ve artık bir tane almamız lazım bu arada. Tungsten miydi bu? Alüminyum almamız lazım. Türk Sovyetlerden alalım. Ya da bir dakika. Alman bizim müttefiklerden Macaristan'dan alalım ya. İleride müttefikimiz olacağı için. Yani o savaşa girdiğimiz zaman gitmez kaynak. Bundan sonra da artık alabilirim. E, askeri gönülleri yükseltebilirim. Normalde az önce yükseltecek, yükseltecektim ama e, biraz yani bu, <laughs> o Maraşalleri falan atamak daha iyi olur şu anlık. Kıyı savunmamızı da güçlendiriyoruz bu arada. Onun dışında Fransa ile yakında artık savaşa gireceğiz. Almanya ne gidiyor hiçbir fikrim yok doktrin olarak. Onu açamıyoruz çünkü. Odaklaşıcı kültürdeyiz. Güzel. Büyük bir ihtimalle Almanya artık şeye doğru gidiyor. Bir şey oldu bu arada. Evet, M M L gitmiş. Bu arada onun konuşmasını dinleyebiliyorsak dinleyelim ya. Evet. Bu mod gayet güzel bu arada ya. O ortamı bayağı bir ateş, ateşlendiriyor. Bu arada şurayı kesinlikle kaybetmememiz lazım. O yüzden orası için bir birlik çıkarmamız lazım. İleride. E çünkü bayağı bir çelik kaynağı var orada. Ver abi ver. Bir iki tane kaynaktan kaynak eksikliğinden sıkıntı olmaz. <clears throat> Bunu aldıktan sonra göre, görebileceğiz de büyük ihtimalle. Zaten e, Almanya gidecektir şeye. Bu videodan sonra da artık savaş başlayacak. Net başlayacak. O videonun ortalarına doğru başlar. Biz Fransa'yı düşürürüz. Ondan sonraki bölümde de İngiltere'yi çıkarma atarız diye bir tahmin ediyorum. <clears throat> Ayrıca Bridge Infantry Bridge e, Brigade de Infantry'dan abi beş altı birim çıkartalım şimdilik. O bölge için. Çıkar orada. Granada'nın orada. Zaten e, manpower gelecek, militarizme geçeriz. Burada ben saldırıya geçmeyi düşünmüyorum. Sadece bir e, ilk baştaki çelik yoğunluğumuzu korumamız lazım burada. Ki alabiliyorsak şuraya almamız lazım. Vichy Fransız kurulmadan. İki kere çıkarsan onu. Zaten buradan militarizme geçince bayağı manpower gelecek. yedi artı kaç olacak yani? yedi artı e, bir buçuk de. Hatta direkt bir sekiz e, ulusun yüzde sekizini böylelikle orduya almış olacağız. Nüfusun yüzde sekizini. <clears throat> Savaşa doğru abi son adımlarımızı atıyoruz bu arada. Yakında savaş patlayacak. Kapat. Ee, İtalya ne yapıyor acaba şu anda? Göremiyoruz gerçi yani. Şu şey olsa gelse araştırma altmış gün sonra görebileceğiz ne yaptıklarını. Ve militarizmi de aldık mı tamamdır bu arada. Çok fazla manpower gelecek. Bir de ayrıyeten ben ee, buradaki yüzde iki buçukta alacağım. Çok güzel olacak. Bu ne veriyor? Ayrıyeten bir şey veriyor mu acaba? Hmm. Okey. Bu arada bizim e, şeyimiz ne var? Tam seferberlik, sivil ekonomi ve savaş ekonomisindeyiz. Okey, güzel. Tüketim mallarını ona düşürebiliyoruz böylelikle ama eksi üç yiyoruz manpower'da. Amerika Savaşı'ndan önce bir ihtimal deneyebilirim onu. Ama bir artık şunu yüzde iki buçuğa çıkartalım zorunlu askerliği. Ondan sonra araştırma slotumuzdan biraz daha tankları kasmaya devam etmeyeceğim bir saniye. Şuradan alalım bunu da. Kaç günde araştırılacak onlar? Biri yetmiş gün, biri otuz gün sonra gelecek, güzel. <clears throat> Bu arada bir şey diyeyim mi? Aralıktayız şu an, belki savaş çıkabilir bu arada. Bir ihtimal çıkabilir savaş ya. Şunlar da bir çıksa keşke.
Bunları çıkartabiliriz bu arada ya. Çok etkilemeyecekler çünkü savaşı. Asıl zaten savaşacak cephe burada olduğu için. Çıksa keşke şu araştırma şeyimiz yirmi günün içinde. Onun dışında ne yapacağız? Şu ka-, e, çelik kaynaklarını kesinlikle almamız lazım. Ve yahut Almanya'nın paktına katılmayacağım. Çünkü Fransa'nın sınırıma asker çekmesini istemiyorum. Tabii k-, katılacağız da ondan önce kesinlikle Fransa'yı çökertmemiz lazım. Ve bu arada ben bir şey fark ettim. Ben saldırı emrini vermemişim abi. Calais'e doğru en, e, uç nokta olduğu için gitmemiz lazım. E, bizim diğer birlikler buraları savunuyor mu? Tamamdır. Buraları savunmamız önemli. Ben çünkü, e, kendi başıma oynarken buradan çıkartmamıştım. Bu arada ulusal fokusumuz ve araştırma slotumuz gelsin diyecektim. Geldi. Ulusal fokusu da alalım. Videoyu bitiririz. Karada, e, devam edelim o sırada. Ne alabilirim diye bir bakalım. Top alamıyoruz. E, tamam, bunu artık yükseltebiliriz. Ulusal fokusumuza gelsin. Videoyu burada bitirelim. Artık bin dokuz yüz otuz dokuz yıl-, bin dokuz yüz otuz dokuz yılındayız. Dünya Savaşı kesinlikle patlak verecek bu sırada. Militarizmi de aldık. Kesinlikle askeri gençliği de alacağız. Burada videoyu bitirelim. Ee, artık savaş ben çıkacağını düşünmüşüm, çıkmadı. on beş dakika yani kısa bir süre gerçi. Ee, görebiliyoruz bu arada kimin ne yaptığını. Almanya ulusal... Evet, bu şeyi araştırmış çünkü. Peki bu, bu da gelsin bu arada. Yani otuz dokuz yılındayız artık. Savaş her türlü çıkacak bu arada. Ben bundan sonra bir video daha çekeceğim. Hemen üzerine çekeceğim. E, çünkü savaşı artık çıkarmak istiyorum ve hoi dört oynama isteğim var şu anda. İkinci videosunu da çekeceğim. Evet arkadaşlar, bir dahaki, bir dahaki <laughs> videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, günler. Bay bay.